Evet kankalar, Royal iki çıktı. Kankalarım, dostlarım. Royal iki bugün oynanış videosu. Bazen Royal biri yayınlayamadığım için sadece videoda gördünüz. Şimdi efendim belki yayınlarım çünkü bir hesaba bir ay girmediniz maalesef diyor. Royal bir gittiği için yayınlıyorum. Ama videosu olduğu için sıkıntı yok. Şimdi bu tuşunuz buradaki işi bitince tıkla, görev bitince bu sahne yer değiştirir. Şimdi bak Goblin'i birinci bölümde öldürmüştük. Tıklıyoruz. Tekrar hoş geldin. Hoş bulduk kardeşim. <coughs> Osmanlı'nın kokusu kimdir? Osman. Az önce bir şey dedi, onu geçtim yanlışlıkla. Orada sana birkaç soru soracağım diyecekti. O zaman adım ne? Ben kim? Sana ne? Bak. Of. Sana. Of. Kardeş. Hop. Goblin öldü. Goblin öldü. Bunu sen yaptın, beni kurtardın. Gerçekten. Anladık abisi. Aferin. Allah. Allah Allah. bin yirmiye güvenme ha. bin yirmi işim göreceksiniz. Çok tanıdık birisi. Ok. Hazırlan. Hazırız. Yeni macera başlıyor. Evet. Bitti. Bakın böyle basıyorum. Böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Bu da bunu da bastım da kandırılmıyor. Böyle yani. Buradaki işim bitince tıkla.
Evet. Burada bir şey var. R ve bir kedi. Fragmandaki o sahne. Bakın burada elimizdeyim. Daha iyi görürüz. Buradaki işi bitince, tıkla görevi bitince bu sahne değiştirir. Hop. Sen sordun. Anladık. Goblin de gebermiş abisi. İşte o kanıt. Kedi, şemsiye ve sol işareti. Bunun ne anlama geldiğini Royal üçün teaser trailerında göreceksiniz. Royal iki çok beklendi. Evet. bin yirmi. Tanıdığınız birisi. Göstereyim size. Alın size bin yirmi. Bakın şu. Görüyor musunuz? Ah. Burada işte. bin yirmi burada. Haha ben bin yirmi Apples. Bu da Apples. Bak Apples. iki P ile değil, iki L ile değil. Apples. Apples bu kadar. Aha ha ben bin yirmi. Up, elimdeki de Apples. Aralarından güçlü benim. Kardeşim bin on. bin on. bin yirminin küçük kardeşi. bin yirminin bin onun abisi. Yakında hepsini göreceğim. Şimdi savaş. Kazık atıyoruz. Kazık attık. Kandırıldın. Evet dostlarım. Tıklıyorum ve son. İzlediğiniz ve oynadığınız için teşekkürler. Hala kanala abone değilseniz abone olmayı da like unut, abone unutmayın. otuz üç abone olduk. otuz aboneye de otuz üç abone ettiniz. Adamsınız, teşekkürler. Ve bin doksan dokuz amacımız iki bin görüntülenme. iki bin görüntülenmede Royal üç teaser trailer yani tanıtım. Burada topluluk, yeni topluluklar paylaştık.
Onları paylaşmıştım. Eh, bunu da işte. Heh, bunu da yeni paylaştım. Royal iki'nin şeyini. Acıların kralı kimdir? Abi sürüş aslında. otuz abone olduk. Kat kat yeni hedefimiz kırk abone. Evet arkadaşlar, yeni hedefimiz kırk abone. Bakın. İyi dostlarım. Çoğuna like atmadım siz atarsınız diye. Bunlara sonradan attım. İlk başta gerçekten de like atmamıştım bunlara. Siz yaparsınız diye. Bakın buna like atmadım mesela. Buna da like atmadım. Bunu da. Bunu da. Siz like atın diye dostlar. Siz like at. Ah, ah bak like çıktı. Gerçekten dostlarım yayınlayacağım. Ama e-posta paylaş falan diyor. Çok zor. Paylaşamayız. Hesapta giderse zorlarız. Hesap gitmemesi için her gün ama her gün girmemiz gerek. Scratch'in Scratch'in kendini de Scratch'ın kendini indirmek için indirsek bile yaptığımız şeyi göremiyoruz tekrardan. Tablette, telefonda görebiliyoruz da bilgisayarda olmuyor. Bir de bir yere paylaştığını zor açıyorsun. İşte ben ondan hep Google'dan yaptım. Abone değilseniz abone olmayı, videoda like atmayı unutmayın. Doors videosu önümüzdeki hafta sonudur. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Kendinize ikiye çok az kaldı.